Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, Yüce Mevlamızın selamı, rahmeti, hidayet ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Şimdiki günün, bugünün vaazimizin konusu hayırlı işlere sağdan başlamak. Mübarek, şerefli ve temiz işleri yaparken sağdan başlamak müstehaptır. Bir sualde şöyle soru sorulmuş değerli gönül dostlarım. İyi, hayırlı işlere başlarken hep sağdan mı başlamak gerekir? Benim buna cevabım ise konuyla alakalı olarak hadikada deniliyor ki, İmam-ı Nevevi Müslim şerhinde buyuruyor ki, mübarek, şerefli ve temiz işleri yaparken sağdan başlamak müstahaptır. Ayakkabı, don, gömlek giyerken, baş tıraş ederken ve tararken, bıyık kırkarken, misvak kullanırken, tırnak keserken, el ayak yıkarken, mescide, Müslümanın evine, odasına girerken, heladan çıkarken, sadaka verirken, yemek yerken, su içerken sağdan başlanılır. Bunların zıttı olanları yaparken de mesela ayakkabı, çorap, elbise çıkarırken, camiden ve Müslümanın evinden, odasından çıkarken, helaya girerken, sümkürürken, taharetlenirken soldan başlamak müstehaptır. Bunları tersine yapmak tenzihi mekruh olur. Çünkü şekilde olan sünneti terk etmek olur. Bir sualde de şöyle soru sorulmuş. Camiye rastgele mi girip çıkılır veya nasıl girmeli ve çıkmalıyız demiş. Benim buna cevabım, camiye sağ ayakla girilir, çıkarken sol ayak ile çıkılır. Uyunül Besari'de deniliyor ki, camiye girerken girmeden evvel önce sol sonra sağ ayakkabı çıkarılır. Bundan sonra önce sağ ayakla camiye girilir. Önce sol ayakla çıktıktan sonra veya çıkmadan evvel önce sağ ayakkabı giyilir.
Bir sualde de Çin, cin ve şeytan şerrinden korunmak, kurtulmak için belli bir dua veya dua bulunabilir mi? Benim buna cevabım güzel bir dua biliyoruz. Cin, şeytan şerrinden kurtulmak için ve sara hastalığına, sihre, büyüye karşı Teshilül Menafi kitabının sonundaki ayeti hırzı yedi gün okumalı ve yazıp üzerinde taşımalı. Celaleddin Suyuti Hazretleri Kitab-ı Rahma Fıttı Bil Vel Hikme kitabında buyurmuş ki, şeytanın vesvesesinden, sıkıntısından kurtulmak için her gün bu duayı okumalıdır. Duamız şudur. Bismillah. Ya Allahür Rakibul Hafizur Rahim. Ya Allahül Hayyul Halimul Azimur Rauful Kerim. Ya Allahül Hayyul Kayyumul Kaimu ala kulli nefsin bima kesebet hul beyni ve beyne aduvvi. Yani Hiltit veya şeytan tersi adındaki zamkı yanında taşıyan kimse cin gelmez. Sara hastası bile olmaz. Bunu koklarsa da iyi olur. Asofoetide denilen bu zamk esmer pis kokulu reçine olup antispasmodike yani sinirleri teskin edici olan Avrupa'da toz hap itikan şeklinde adale ve sinir gerginliğini gidermek için kullanılır. Ütrüç yani ağaç kavunu bulunan eve cin girmeyeceği Hayatül Hayvan'da ve Kamus'ta yazılıyor değerli gönül dostlarım. Şimdi güzel bir ilahi okuyalım ve ardından menkıbe anlatayım size. Günahlar sırtımda taşınmaz bir yük. Günahlar sırtımda taşınmaz bir yük. Medet kıl hakire ya Resulallah. Medet kıl hakire ya Resulallah. Habibi hüdasın şanın pek büyük. Habibi hüdasın şanın pek büyük. Medet kıl hakire ya Resulallah. Medet kıl hakire ya Resulallah.
Şimdi de sizlere çok güzel bir menkıbe anlatıp ondan sonra daha güzel bir ilahiyle devam edeceğiz. Menkıbemin ismi En zor iş hakkı batıldan ayırmaktır. Seyyid Ahmed Bedevi Hazretlerinin kerametleri çoktur. Birincisi şudur. Bir gün bu zatın kabri başında elleri kelepçeli birine rastladı insanlar. Şaşkın bir vaziyette etrafına bakıyorlardı. Yanına yaklaşarak senin bu halin nedir diye sordular. O da şöyle anlattı. Ben bir işim için küffar memleketine gitmiştim. İşimi halledip dönüyordum ki düşman askerleri beni esir alıp kelepçeye vurdular. Türlü eziyetlere düçar oldum. Ahmet-i Bedevi Hazretlerini hatırlayıp imdat istedim ruhaniyetlerinden. O anda nurlu bir zat geldi karşıma. Mübarek eliyle, eliyle tuttu ellerimi. Bir de baktım ki buradayım. Bir şaşkınlık içinde etrafıma bakınıyordum ki siz beni görüp yanımda toplandınız. En son durum şunu söyledi. Anladığım tek şey varsa Seyyid Ahmet Bedevi Hazretleri Allah'ın sevgili bir kuludur. Bir gün sevdikleri bu zata dünyada en zor iş nedir efendim diye sormuşlar. Cevaplarında en zor iş hakkı batıldan ayırmaktır. Yani hangisi doğru, hangisi yanlış, kim sevilir, kim sevilmez bunu ayırabilmektir. Bunu da ancak mürşidi kamil olanlar anlar buyurdu. Şimdi de sizlere bir menkıbe daha anlatmak istiyorum. Bu menkıbemin ismi Abdestsiz Emzirilen Süt. Muhammediye kitabının yazarı Yazıcıoğlu Muhammed Efendi Edirne ve Gelibolu civarında yaşadı. Bu muhterem zatın bir de Ahmet-i Bican olarak bilinen kardeşi vardı. Ahmet Bican Hazretleri aynı zamanda Envarul Aşık'ın kitabını Farsçadan tercüme eden bir zattır. İki kardeşten biri olan Ahmet-i Bican bir gün bir camide vaaz etmekteyken ağabeyi Muhammed Yazıcıoğlu camiden içeriye girer.
Ve küçük kardeşinin sohbetini dinlemeye başlar. Kardeşi ağabeyinin camiye geldiğinin farkındadır. Fakat bir de bakarlar ki ağabeyi biraz sonra camiyi gülerek terk ediyor. Kürsüde nasihat etmekte olan Ahmed-i Bican Hazretleri ağabeyinin bu halinden bir şey anlamıyor ve akşam eve geldiği zaman olayı annesine anlatıp durumu öğrenmesini ister. Anne büyük oğlu Muhammed eve geldiği zaman oğlum kardeşin camiden niçin gülerek çıktığını soruyor. Bu hata mı işledin diyor. Kardeşinin dersinden niçin gülerek çıktın diye sorduğunda şöyle cevap verir. Anneciğim, ben kardeşimin vaazına gülmedim. Ben bir insanoğlunun sohbetini dinlemeye ne kadar melek gelmiş, oturacak yer bulamıyorlar da birbirlerinin üzerine oturuyorlar. Onların hali çok hoşuma gitti de ona tebessüm ettim dedi. Ben de meleklerden camide oturacak yer kalmadığı için çıkıp gittim dedi. Annesi ağabeyinin bu sözlerini anlattığında Ahmet-i Bican çok mütessir olup dedi ki, anneciğim, ağabeyim melekleri görebiliyor da ben niye göremiyorum? Bunu ondan bir sorar mısın diye sormuş. Annesi de o güzide anne büyük oğluna bunu sorduğunda aldığı cevap şu oldu. Anneciğim, bu noksanlığı sen ne kendinden araman lazım, sen benden daha iyi bilirsin. O vakit düşünme sırası anneye geliyor. Uzun müddet tefekküre daldıktan sonra bunun sebebini şöyle buyurdu. Oğlum, sana hiç abdestsiz süt emzirmedim. Ahmet'e ise henüz kundaktayken ben namaza durmuştum. Ahmet de şiddetle ağlamaya başlamıştı. Bu sırada evimizde bir komşu kadın vardı. O çocuk ağlamasın diye Ahmet'i aldı, emzirmeye başladı. Ben hemen namazı kılıp elinden aldım ama biraz emmişti. Sonra o kadına abdestli olup olmadığını sordum. Bana abdestinin olmadığını söylemişti. Onun melekleri görmemesine sebep olsa olsa bu olmalı buyurdu. Değerli gönül dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yüce Rabbim herkesten razı olsun. YouTube kanalım Ömer Ceylan ile Muhabbet Kapısı'na abone olup beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Allahu Teala'ya emanet olun değerli gönül dostlarım.